Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of History'da yeni bir mod inceleme bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte ne yapmıştık? Multiplayer videosunu yeniden incelemiştik dostlar. Peki bugün tam olarak ne yapacağız? Bugünün menüsü şu şekilde dostlarım. bir gigabaytlık moda bakacağız. Şu an bu modu inceleme sebeplerinden birisi bir gigabayt. Yani diğer indirdiğim modlara göre beş yüz megabayt daha fazla. Neden? Anlamadım. Aradaki fark ne? Göreceğiz şimdi. E, videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar direkt öyle oyuna pataküte girmeye gerek yok. Yani inceleyeceğiz, düz oynamayacağız. Ondan dolayı önce gelin bir ayarlarımıza şöyle bir bakalım. Neyi farklı? Mesela burada değişken bir şey var mı? Grafiklerimiz V-Sign'i açalım. Böyle geri gel. Editöre gidelim. Editörde herhangi bir simge değişmemiş. Senaryo yarat dediğimde o beş yüz Malazgirt Savaşı, Medieval Kingdom bin iki yüz on iki, Alaaddin Keykubat senaryosu bin iki yüz doksan üç doksan dokuz, Orhan Gazi senaryosu, Timur, hatta T slash Mur, Fetret Devri bin dört yüz kırk bin beş yüz yirmi, ikinci Mustafa senaryosu bin yedi yüz elli, Abdülaziz Han senaryosu, senaryosu bin sekiz yüz altmış yedi doksan üç Harbi. Evet, çok fazla senaryosu var ama ilk defa gördüğüm senaryolar bunlar. Mesela bu senaryoyu çok merak ediyorum. Biraz sonra bunun üzerinden bir oynayış sergileriz. Bunları bir fullleyelim. Event var mı? Oha. Lan bu bizim zamanında yaptığımız senaryolar olmasın? Ee, aynı şekilde arkadaşlar oyunlara geldiğimde harita modlarında yine görüyorsunuz ki bir, iki, üç, dört, beş tane haritası var. Eski ilk haritayı saymıyorum zaten. Evet, haritası Fate of World Remastered'ı çok andırıyor bu arada. bir gigabayt olmasının sebebi ne? Sebebi ne? Zorluk efsanevi. Savaş sesi klasik. Oyun hızı bu şekilde kalsın. E A saldırganlık yüzde elli. Oyun hızı hatta yüzde iki yüz yapalım. Her şey hızlıca gerçekleşip bitsin. Norveç Krallığı'nı kaldırıyorum ve oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Şimdi hemen vergilerimizi. Oyunun bir gigabayt olmasının sebeplerini hala çözemedim. Normal Age of History oğlum bu. Ekonomi büyümesi. Ama bir daha göreceğiz. Diğer senaryolara da bakacağız. Belki bu arada oyunu ağır yapan şeylerden birisi eventlerdir arkadaşlar. Eventlerde eğer resim veya uzun metin yazılmışsa onu megabyte cinsinden olarak çeviriyor oyun. Ondan dolayı da olabilir. Abdülaziz, Abdülaziz Han tahta çıktı. Yanlış yazılmış. Abdülaziz. Çok yaşa Sultan Abdülaziz. Tamam. Devam. Bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Eventler hala gelmedi. İlk kez posta pulu basıldı. Güzel. Bankı Osmani Şahane açıldı. Açıldı. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı, bilir misiniz bilmiyorum ama sürekli onu tekrar ediyordu ya arkadaş. Osmanlı donanmasının ilk zırhlı gemi eklendi. Katıldı.
Devam. Mektebi Sanayi Sanayi Okulu açıldı. Oyunun sesi biraz fazla gibi. Şöyle biraz kısalım. Rivos to Past ismi arkadaşlar modun ismi. Açıklama kısmına zaten koyacağım ismini bu arada, haberiniz olsun. Evet, paramız enflasyona giriyor. Araştırmayı şöyle biraz fullleyelim. Abdülaziz Han bando ve orkestrayı kaldırdı. Neden? Klasik Türk müzikleri getirildi. Avrupa seyahatine döndü padişahımız. Güzel. Paramızı bitirelim. Darülfünun İstanbul Üniversitesi faaliyete geçti. Faaliyete geçti. Mektebi Sultani Galatasaray Lisesi açıldı. Divan-ı Akam Adliye Yargıtay kuruldu. Şurayı Devlet Danıştay kuruldu. Arkadaşlar bu arada aşağıdan abone olmayı unutmayın mutlaka. Abdülaziz Han taklit etmeye başlandı. Saraylar köşkler yaptırdı. Ekonomi zarar aldı. Mecelle yayınlandı. Yayınlandı. Bando ve orkestra tekrar sarayda. Darülmuallimet Kız Öğretim Okulu açıldı. Açıldı. otuz dokuz adet teknoloji puanımız var ve toplamda bir sıfır nokta seksen beşe çıktık. Devam ediyorum şu an. Darüşşifa açıldı. Darüşşefka, Şefaka. Abdülazan evleniyor. Güzel. Osmanlı ekonomik sıkıntılar yok. Ekonomik sıkıntımız yok. Ekonomi zarar aldı. Mektebi Maden Maden Mektebi açıldı. Ab- Adalet Fermanı yayınlandı. Halk sevindi. Çifte basarsanız daha hızlı teknoloji puanı veriyor bu arada. İki tane birden veriyor. Tamam, bitti. Yine paramızı hemen araştırmaya yedirelim. Abdülaziz Han'ın öldürülmesi, isyanlar tavan yaptı. Allah Allah ya. üç buçuk milyon. Devam. Başka bir event yok sanırsam. Abdülaziz Han öldü. Asi çıktı. Devam. İsyanları bastırmaya devam edeceğiz. Şuralardan askerler basın. Bu arada çok fazla askerim çıkıyor ya. Akıllara zarar yemin ediyorum. Bir isyan daha. Yani modun eventleri böyle. Diğer event senaryolara bakalım. Direkt düz oynayış yapmak istemiyorum. Ee, editör. Diğer oynayacağımız senaryo doksan üç harbi olabilir. İkinci Mustafa senaryosu var mesela burada. Eventi var mı? Var.
Ee, tamam. Şöyle gidelim bir bakalım. Kendiniz gidip senaryo ekleyebilirsiniz. Haritası güzel bu arada. Hoşuma gitti. İkinci Mustafa senaryosu ama başınca başta dört, dördüncü Murat var. Oyun hızını yüzde iki yüz yapıyorum. İkinci Mustafa tahta çıkıyor. Tahtınız hayırlı olsun hünkârım. Tekrardan Macarlar kurulmuş. <laughs> Nasıl ya? Haberimiz yeni mi oldu? Macar seferi olacak yakında. Lugoj, Lvoj isyanı. Bu isyan bastırılmalı. Rusların saldırılarının püskürtüldü. Ruslar elbette karşını görecekler. Devlette bir sorun yok hünkârım. Süper. Düşünsenize adam geliyor. Devlette bir sorun yok hünkârım. Harika. Bu arada arkadaşlar yan kanalımıza mutlaka bakın. Çünkü orada Hearts of Iron dört şu an Almanya serisinde başladık ve modern dünyada Hitler'i geri getirmeye çalışıyoruz. Yani Nazi Almanya'sını. Hitler'i geri getiremeyiz ama Naziler geri gelir. Bakın mutlaka izleyin. Rehber niteliğinde oynuyorum zaten. Denizden bak bu tür şeylerde ne yapacaksın biliyor musun? Mesela askerler isyan etti ya. Macar Seferi Zenta Savaşı. Ya hak. Bak şimdi. Bunun taktiği şöyledir arkadaşlar. Deniz sınırlarını hepsini alacaksınız ve bunlar açlıktan ölecekler. Azat Ruslar tarafından ele geçirildi. Yakında geri alacağız. bin yedi yüz on biri bekle. Bir şey söyleyeyim mi? Macarlar niye bu kadar çok fevri asker basıyorlar? Bu oyun çok boş ya. Vallahi bak. Yani abi Hoi dörtte bile bunu yapmak o kadar zor ki. Gel. Hayır yani siz de anlıyorum. Telefondan ya, o- adam akıllı strateji oyunu yok ama bilgisayarda kesinlikle boş arkadaşlar. Yani kimsenin rakibi olamaz bu oyun. Anladın da anladınız yani ne demek istediğimi. Zıt anlamda. Lan. Benim Macaristan bir de Macar var. Ne alaka? Evet ilerle. Güzel güzel çok güzel. Karlofça Anlaşması. Çok ağır anlaşma imzalandı. Zenta Savaşı'nı kaybet. Yo kaybetmedim. Bunun intikamı alınacak. Kaybetmedim ki.
Allah belanı versin ya. Basra isyanı. Basra isyanı bastırılacak. Gürcü isyanı. Antlaşmanın yıkıcı sonuçları. Macar tacizleri. Devletteki iç karışıklıklar. Edirne vakası. Sanırsam bir gigabayt olmasının sebeplerinden birisi bu. Hepsini bir kabul edelim. Başka da bir şey yok galiba. Kabul et. Kaybetmemiştim ki ama. Sanırsam başka da bir event yok. Diğerlerine bakalım şimdi. Editör. Bir senaryo yarat. doksan üç harbi. Bunu bu, bu arkadaşı biliyorum. Bu arkadaş var ya, çok sağlam senaryo yapıyor. Ama bıraktı galiba. Oyunlar, yeni oyun. doksan üç harbinde neden başladı Atatürk var? Padişahımız Abdülaziz yapılan darbe sonucu öldürüldü. Allah sonumuzu hayır etsin. İkinci Abdülhamit tahta çıkıyor. Hayırlı olsun. Birinci meşrutiyet ilan edildi. Devletimiz için hayırlı olan olsun. Tersane konferansı İstanbul'da toplandı. Ya tamam, istediklerini yapalım. Savaş mı kaybettik? Nasıl konferans bu? Harbi lan. Savaş başlıyor. doksan üç harbi bu şekilde arkadaşlar işte. Sizlere savaş açıyorlar. Direkt olarak. Bundan sonra zaten event yok. Direkt senaryo düzenlemeden başka bir event var mı diye bakacağım. Açıklama kısmına zaten linkini ekledim. Oradan isterseniz indirip oynayabilirsiniz. Mesela hiçbir devlet liderinin olmadığı bir senaryo var. bin yedi yüz elli. Bunda event var mı? Osmanlı yine. Çok yaşa padişah. Ne oluyor lan? Bozuk biraz. Farklı fazla da bir event yok. Evet, yok yok, kesinlikle yok. Hatta gelin event olan senaryolarda şöyle göstereyim. Sonra ben yavaştan H O I dört videosu çekmeye gideceğim. doksan üç harbi zaten biliyorsunuz. bin sekiz yüz altmış yedide var mı? Yok. Bunda var. Bunda bir tane var. Bunda da var. Bunda Yavuz'un olduğu senaryoydu galiba. Bunda yok. Orhan Gazi senaryosu. Bunda var. Bunu ben yapmıştım. Oynayın yani. Bu çok güzel. Ben he-, teker teker elimle dokudum arkadaşlar. Babamın son isteği İstanbul'u Bursa'yı fethettik. Bayağı güzel yapmıştım ya. Ay iyi günler.
Evet dostlarım, kardeşlerim, ben gidiyorum. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.